Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. BaşarıYorum yayınlardan çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızda kareköklü ifadelerle ilgili altıncı testin çözümlerini yapacağız bugün. Yine BİRKAN Hocam döktürmüş birbirinden güzel kareköklü ifadelerle ilgili yeni nesil sorular var karşımızda. Kitapta sayfa yetmiş beşten yetmiş dokuza kadar gelmeyi planlıyorum. Güzel bir çözüm olacak umuyorum. Evet, çözümler için ben hazırım. Eğer sen de hazırsan sözü fazla uzatmadan hemen dersimize başlayalım. Birinci sorumuza bir kenarı A birim olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört birim karedir denmiş. Yukarıda verilen eşkenar üçgen şeklindeki yapı birbirine eş altı adet eşkenar üçgenle oluşturulmuş. Eşkenar üçgenlerin üst üste geldiği kısımların tümü birbirine eştir. Buna göre yapıda bulunan beyaz renkli kısımların alanları toplamı kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Şimdi buranın tamamı kök iki yüz. Ben kök iki yüzü sevmem. Bu yüz çarpı ikiden bana on kök iki olarak gelir. Şimdi bunların her biri eş demişti. O zaman bunlar kök iki. Çok güzel. O halde on kök ikiden iki kök ikiye çıkartıyorum. Şurada bir ve iki. Toplamda sekiz kök iki kaldı. Kime? Nereye sekiz kök iki kaldı? Şurada görmüş olduğunuz bakın. bir, iki ve üç parça yere sekiz kök iki kaldı. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım ben. Buraya eğer x diyorsan buraya da x diyeceksin. Ancak buraya x diyemeyiz. Çünkü bir kenar x artı kök iki olarak karşımıza çıkıyor. O zaman buranın da yine aynı şekilde buradan buraya kadar toplamda x artı kök iki olabilmesi için bizim buraya ne yazmamız lazım? Bakın şöyle yazmamız gerekiyor. Tamam. Şuradan şuraya kadar x artı kök iki olur. Ama bizim şu araya x eksi kök iki dememiz gerekiyor. Neden? Şimdi burada bir kök iki var. E burada bir kök iki var. Ne yaptı? iki kök iki. Artı x eksi kök ikimiz var. Bu bir kök iki yapar. iki kök ikiden bir kök iki çıkarsa x artı kök iki. Gördüğünüz üzere bir kenar burada bu şekilde x artı kök iki yaptı. Yani bizim elimizde ne var? X artı x eksi kök iki artı x. İşte o kısım sekiz kök iki. Bu iki kök ikilik kısım çıktığında orası sekiz kök iki yapıyor. Eksi kök ikiyi karşıya attığımda artı kök iki yapar. Bu bir kök iki tabii ki. bir, iki, üç x eşittir sekiz artı birden dokuz kök iki yaptı. Her iki tarafı da üçe böldüğümüz zaman bizim burada x eşittir üç kök iki geldi. Şimdi bana beyaz renkli kısmı soruyorsun. Burada beyaz renkli kısmın şöyle hesap edeceksin. X dediğimiz şey üç kök iki idi. Bizim bu kırmızı ile işaretlemiş olduğum yer aslında şurası. İşte tam da şurası. O zaman x eksi kök ikiymiş o. Yani benim üç kök ikiden Bir tane kök iki çıkarttığımda bulduğum sonuç iki kök iki. İşte şurası. Bana beyaz şeklin alanını soruyorsun. O zaman beyaz şekil bir yine eşkenar üçgen ve eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyormuşuz? Karesinin bir kenarının karesini alıyorsun. Kök üçle çarpıp dörde bölüyorsun. Bir kenarı iki kök iki karesini alıyorum. Kök üçle çarpıyorum ve dörde bölüyorum. Tabi bundan da üç tane olacak. Çünkü bir, iki, üç tane bu eşkenar üçgenden var. iki kök iki demek kök sekiz demek. İçeri attığımız zaman bu kare karekökü kaldırdı. Bize buradan sekiz gelir. Çarpı kök üç bölü dört çarpı üç. dörde böl bir, dörde böl iki, üç kere ikiden de altı kök üç olarak alanı buluyoruz. altı yok. Hepsi içeride sayıların. O zaman altıyı içeri attığımız zaman otuz altı, üç ile çarptığımız zaman da sonucumuzu kök yüz sekiz olarak A şıkkında görüyoruz. Gerçekten güzel bir soru. İkinci soruda ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli olan kağıt on altı eş parçaya bölünmüş. Her bir parçaya kareköklü sayı yazılmış. Bu kağıt aşağıda verilen kurallara göre katlanacak. Sütunlar üst üste gelecek şekilde katlandığında çakışan karelere yazılan kareköklü sayılar toplanıyor. Ve o kareye yazılıyor. Satırlar üst üste gelecek şekilde katlandığında çakışan karelerde yazan kareköklü sayılar da çarpılıyor. Şimdi sütunlar böyle katlama, satırlar bu şekilde aşağı doğru katlama. Bu şekilde yatay katlama yaptığımız zaman, yani yanına katladığımızda ne yapıyorduk? Toplama yapıyorduk. Aşağı doğru katlama yaptığımız zaman da çarpma yapıyorduk. Kağıt birinci adımda birinci sütunun ikinci sütunun üstüne gelecek şekilde katlanmış. Yani nedir o? Toplama yapılarak yapılacak. Burada bir toplama olacak. İkinci adımda da bu satırımızı alıp aşağı doğru getiriyoruz. Orada da çarpma yaparak bu işi tamamlayacağız. B dediği şey elli beş kök altı olduğuna göre başlangıçta verilmeyen A aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam. Kök doksan sekiz. Hemen bakalım. Şimdi kök doksan sekiz bizim kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök ikidir. yedi kök iki yanındakiyle toplanacak ve o buraya yazılacak. O zaman ben buraya yedi kök iki artı A diyorum. Tamam. Şimdi yedi kök iki artı A dedik. Daha sonra bunu da aşağı doğru katlamamız gerekiyor. Tabii burayı bulmam gerekiyor. Çünkü bu burayı da katlanacağı için çarpılacak. Şimdi kök yirmi yedi dokuz kere üçten üç kök üçtür. Kök on ikide dört kere üçten iki kök üçtür. Bunları topladığımız zaman yazacağımız buraya sayı üç kök üç ile iki kök üç, bakın üst üste getirdiğimiz için topluyorduk burada. Buraya yazacağım sayı beş kök üçtür. Şimdi beş kök üç ile buradaki sayıyı çarpacağız. Sonuç elli beş kök altı olacak. Ben şöyle yazıyorum. beş kök üç çarpı yedi kök iki artı a. Bunun sonucu elli beş kök altı olacak. Çarpma işleminin sağlaması bölmedir. beş kök üçe bölelim.
Aynen. En basiti bu. elli beşi beşe böldüğüm zaman on bir, kök altıyı kök üçe böldüğüm zaman kök iki. Bana on bir kök iki lazımmış. E bende yedi kök iki var. O zaman A yerine yazılması gereken ifade de dört kök iki olacak. Tabi burada bizim A ifademiz kök A. Onu da unutmayalım. dört kök iki. Yani dördü içeri attığımız zaman iki ile on altıyı çarpacağım. otuz iki yapıyor. Kök otuz iki. Bakın burada zaten kökü alınmış. Bizim içeriye sadece otuz iki yazmamız kalıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Aman A şıkkına gitmeyin. Zaten kökü alınmıştı. Biz A yerine sadece sayısını yazacağız. Kökü alınmış hali zaten verilmiş. Üçüncü soruda aşağıda verilen akıllı tahtanın dijital ekranının görünen yüzü kare şeklinde olup alanı yüz doksan iki desimetre karedir demiş. Evet, akıllı tahtanın görünen yüzü kareymiş ve alanı yüz doksan iki. Ben hemen yüz doksan ikinin kökünü alır bir kenarına geçerim. Bu yüz doksan ikiyi yanılmıyorsam altmış dört çarpı üçten meydana geliyordu. Evet, bu da bize şuradaki bir kenarımızı sekiz kök üç olarak verdi. Şimdi akıllı tahtanın sağ tarafında yeşil kısım ise dikdörtgen şeklinde. Şurası dikdörtgen. Uzun kenar kısa kenarın iki katı. O zaman buradaki uzun kenar kısa kenarın iki katı. Bakın y uzunmuş, x kısaymış. O zaman burası sekiz kök üç ise uzun kenarsa bu onun yarısı kadar olacağı için buraya da bizim dört kök üç dememiz lazım. Tahtanın görünümü yukarıdaki gibiyken beyaz tahta ok yönünde kök on iki yani dört çarpı üçten kök üç kaydırılacaktır. Ok yönünde şöyle bir kök üç kaydırıyoruz. Buna göre son durumda akıllı tahtanın görünen yeşil kısmının alanı desimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bize yeşil kısmını soruyor. E dört kök üçtü. iki kök üç biz sağa kaydırıyoruz. O zaman dört kök üçten iki kök üç azalacağız demektir. iki kök üç kalacak yeni. Şu kısmı yeşil olan kısımda iki kök üç kalacak. Burası zaten değişmez. sekiz kök üç olacak. Dikdörtgen alanı bulurken kısa ve uzun kenarı çarparız. iki kere sekizden on altı, üç kere üç kök dokuz yani üç yapar. on altı çarpı üçten de kırk sekiz desimetre kare olarak doğru cevabımızı B şıkkında görüyoruz. Dördüncü soruda aşağıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki dorseye sahip tıra küp şeklindeki birbirine eş koliler yan yana üst üste konularak yerleştirilecek. Dorsenin ölçüleri desimetre cinsinden aşağıda verilmiş. Her bir kolinin yüzey alanı yüz sekiz desimetre kare olduğuna göre tıra en fazla kaç adet koli yüklenebilir demiş. Şimdi kolimiz küp şeklinde. Küpte altı tane yüzey var. yüz sekiz bu yüzey alanının tamamı. O zaman ben önce yüz sekizi bir altıya bölmek istiyorum. yüz sekizi altıya böldüğümüz zaman buradan on sekiz gelecek. Yani on sekiz desimetre kare burada görmüş olduğunuz on sekiz desimetre kare küpün burada görmüş olduğunuz bir tane kare yüzeyinin alanı. Şimdi bunun alanı geldiğinde hemen on sekizin kökünü aldık. Bu da kök içinde dokuz çarpı ikiden üç kök iki yapar. Küpün bu bir kenarı. Tamam. Bizim için buradaki küpün bir kenar uzunluğu önemli. üç kök iki. Şimdi on beşlik kısma en fazla ne kadar yerleştirebilirim? üç kök iki diyorum. üçe böl bir, üçe böl beş. beşi içeri attığım zaman kök içinde yirmi beş yapar. Bu da kök içinde iki. yirmi beşin yarısını aldığımız zaman on iki buçuk yapacaktır. Kök on iki buçuk. Kimle kim arasında? Kök dokuz ile kök on altı arasında, yani üç ile dört arasında. Ancak dört olamaz. dört fazla gelir. Maksimum üç tane yerleştirebiliriz. O zaman dikey olarak üç adet dedik. Tamam, dikey yukarı doğru üç adet yerleştirebiliyoruz. Şimdi şöyle yatay bakalım. otuz üç kök iki bulmuşuz. Orası söylenmiş bize. E biz bir küpümüzün e, bir kenarını üç kök iki öğrenmiştik. Kök ikiler gitti. otuz üçü üçe böldüğüm zaman da buradan tam on bir adet yerleşebiliyor. O zaman on birin katı olması lazım bir defa. on birin katı olmayanları hemen eliyoruz. Evet, son bir tane kaldı. iki yüz seksen sekiz bir de yüz kırk dört çarpı ikiden gelecektir. Bu da on iki kök iki olur. on iki kök iki ile küpün bir kenarı olan üç kök ikiye böldüğümde kök ikiler gitti. on ikiyi üçe böldüğüm zaman da dört buradan geliyor. Bu şekilde de dört adet yerleştirebiliyoruz. O zaman on bir çarpı dört çarpı üç, yani dört kere üç on iki, on bir ile on ikiyi çarptığımız zaman da yüz otuz iki adet küpün yerleşebileceğini öğreniyoruz. Beşinci soruda Servet yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için dikdörtgen şeklindeki sınıf panosunu aşağıdaki gibi süslemiştir. Pano kenarlıklarının kalınlığı kök iki santimdir. Servet'in süsleme için kullandığı kağıtlar ve bayrak kare şeklinde olup kağıtların üst üste geldiği karesel bölgenin her birinin alanı iki santimetre karedir. Şurada gördüğünüz kısımların her bir kenar uzunluğu kök iki demek. Çünkü alan iki ise onlar kareydi. Bir kenarda kök iki kök alıyorduk çünkü. Panonun uzun kenarı kırk iki kök ikiye bakın. Panonun şuradan şuraya kadar olan uzunluğunu hemen söyleyelim. Çünkü burada kalınlık kısmı var kök iki. Burada bir kök iki var. kırk iki kök ikiden iki kök iki çıkarttığımda o işaret ettiğim yer burası kırk kök iki olarak bize kaldı. Panonun kısa kenar uzunluğunu soruyor. Tamam. Şimdi ben buraya x dedim. O zaman burası x eksi kök iki olur. Burası da x eksi kök iki. Yani bunlar bla bla bla, bunlar hepsi birbirinin aynısı. Şu işaretlediklerim kaç tane oluyor? X eksi kök iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane x eksi kök iki var. Yani on x eksi on kök iki. E burada bir x var. Burada bir x var. iki x de burada var. Onu da ekledim. Bir de şurası var. Bakın burası x eksi kök iki idi. Burada hem sağdan hem soldan gittiği için burası x eksi iki kök iki olacaktır. O zaman artı x eksi iki kök iki diyorum ve bunun sonucu işte bize kırk kök ikiyi vermiş olacak. Şimdi iki x, bir x daha, üç x, on x daha on üç x. Burada eksi on kök iki, eksi iki kök iki daha eksi on iki kök iki karşıya gönderdiğimiz zaman artı on iki kök iki. kırk on iki topladığımız zaman da elli iki kök iki. Her iki tarafı da on üçe böldüğüm zaman x eşittir dört kök iki bulduk. Tamam. X dört kök iki, bizden kısa kenar uzunluğu istiyorsun. Şimdi şurası dört kök iki. Buralar artık bir kök iki çıkmış hali olacak. Hep üç kök iki, üç kök iki, üç kök iki, üç kök iki, üç kök iki. Bu da öyle. üç kök iki yapacak. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Dikkat. on dört daha. yirmi iki kök iki. Bitmedi. Neden? Çünkü şurada kalınlıklarımız da var. bir kök iki burada. bir kök iki de burada. iki kök iki daha ekliyorum kalınlık olarak. Onları da topladığımızda yirmi dört kök ikilik bir kısa kenar uzunluğumuz olacak. Doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Altıncı soruda maske için kullanılacak olan dikdörtgen şeklindeki kumaşın ölçüleri iki santim cinsinden şekil birde verilmiştir. Kumaş şekil ikide verilen kesik çizgiler kat izi olacak şekilde üç yerinden katlandıktan sonra maskenin ön yüzü şekil üçteki gibi olmuştur diyor. Buna göre şekil üçte verilen maskenin ön yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi kök üç yüz otuz sekizi ben sevmem. Eğer bunu düzeltirsek yüz altmış dokuz çarpı ikiden on üç kök iki olarak karşımıza çıkıyor. Kök üç yüz seksen dörde baktığımız zaman da bunu şöyle bir altıya böldüğümüzde bakın güzel bir şey çıkacak. altı kere altı otuz altı yirmi dört dört defa ve gördüğünüz üzere bu da bizim için ne olacak? Hemen düzeltiyorum. altmış dört çarpı altıdan sekiz kök altı oldu. Şimdi bizim için önemli olan şurada katlamalar. Kök sekiz dört çarpı ikiden iki kök ikidir. iki kök iki ve iki kök iki. Şimdi bizim katlamalarımızda neler oluyor? Önce ona bakalım. Şimdi katlamada dikkat edin. Şuradaki kısım buraya geliyor. Yani aslında iki kök ikinin yarısı kadar bir katlama. Burada bir kök ikilik azalma, burada bir kök ikilik azalma, burada bir kök ikilik azalma olacak. Çünkü o şu kısım şuradan aşağıya iniyor. Yani bir kök iki, bir kök iki, bir kök iki. Toplamda üç kök ikilik bir azalma olacak. Nereden? Kısa kenardan. Şuradaki on üç kök ikiden. O zaman on üç kök ikiden ben üç kök ikiyi çıkartıyorum. Yeni kısa kenarımızı on kök iki olarak söylemem gerekiyor. Zaten uzun kenarımız sekiz kök altı idi. O zaman yapmamız gereken bunları çarpmak olacak. sekiz kök altı çarpı on kök iki diyorum. sekiz ile onun çarpımı seksen, kök altı ile kök ikinin çarpımı kök on iki. Kök on ikiyi de dört çarpı üçten iki kök üç diye yazdığımda seksenle çarptığımız zaman sonucu yüz altmış kök üç olarak D şıkkında görmemiz gerekiyor.
Yedinci soruda Ecrin şekil birdeki dokuz adet eş büyüklükteki kartı yarım daireler aynı renkte daire olacak şekilde şekil ikideki karelere yerleştirecek. Ecrin'in yerleştirdiği ilk kart şekil ikide gösterilmiştir. Ecrin kartları şekil ikideki karelere doğru bir şekilde yerleştirdiğine göre bir, iki ve üç nolu karelere yerleştirilmiş olan parçaların üstünde yazılan karekök sayılarının çarpımı en çok kaçtır denmiş. Şimdi bakın kök on iki benim burada dikkatimi çekti. Kök on iki burada ortada olacak. Bir defa o kesin. Çünkü dört tarafa da daire ile burada birleştirilme yapılması gerekiyor. Şimdi burada bir mavi görüyoruz. Bu maviyi şimdi bu gitti zaten. Bu da gitti. Ya burayla ya burayla buluşturacağız. Şimdi ben bunu alırsam buraya, bakın bu maviyi buraya aldık. Daha sonra bunu buraya çekeceğiz. Yani yeşil buraya gelir. Sonra buraya bir tane yeşil gelir. Ancak burada yeşil olmaması lazım. Çünkü burada birleşecek yer yok. Daire yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla kök otuz ikide iptal. Yani benim buraya şu mavi olan kök üçü yerleştirmem gerekiyor. Tamam. Devam ediyoruz. Mavi oraya gelecekse o zaman kök otuz ikinin yeri kesinlikle burası. Çünkü başka mavi kalmadı. Şuraya bir mavi yerleşecek. Bakın burası bir yeşil ve burası bir yeşil. O zaman burada yeşil olacaksa bizim kök on ikinin yeşili işte burada bir tane yeşil olup daha sonra yukarıda yeşil, aşağıda bir yeşil olacak. Evet, şurada bir yeşil olacak. O zaman buraları da sarı olarak düşünmemiz gerekiyor. Burayı da sarı olarak düşüneceğiz. O zaman şimdi benim buraya bir yeşil, burada bir tane sarı olacak şekilde ayarlamam lazım. Şimdi çok yapmak istersek mesela kök yetmiş beş burası için ideal gibi geldi bana. Hani şuraya. Çünkü burası bizim için kök iki idi şu. Buraya yeşil koyduğumuzu düşün. Buraya bir tane daha yeşil gelecek o zaman. Kök yetmiş beş, beş kök üçtür. Yani yirmi beş çarpı üçten buraya beş kök üç geldi. Bunu da yerleştirdik. Daha sonra burada bir yeşil bir sarı olması lazım. Yeşil ve sarı. Nerede var? Bunu yapabiliriz bakın. Çünkü bu uygun buraya. Yeşil ve sarı olacak şekilde. Çünkü bu uymaz. Bunu yeşil geldiğimizde burada sarı, sarı yok. Buraya koyduğumuzda yeşil. Daha sonra o sarılar ters tarafa, yani bu diğer tarafa gelecek. Şuraya bir sarı gelir ve şuraya bir tane sarı gelir. O zaman buraya kök beş yerleştirmem gerekiyor. Bunu ona yerleştirdiğimiz zaman da sonra ne yerleştireceğiz? Bakıyorum. Burada bir tane sarımız var. Burada bir tane sarı olacak. Burada bir tane yeşil olacak şimdi. Kök beşte yerleştirdik. Şimdi köşelere yerleştireceklerimiz belli olmalı. Köşelere yerleştireceklerimiz Bu tarz şeyler olması gerekiyor. O zaman benim buradan bir sarı almam lazım. O zaman bu köşeye mesela kök yirmi yediyi deneyelim. Mesela bu olur mu? Şimdi sarıyı buraya aldığımı düşünürsen şöyle ters çevir. Yani şu kısmı buraya aldık. Bunu buraya getireceğiz o zaman. Yani burası böyle. O zaman buraya bir tane sarı koymuş olacağım. Yani burada da kök yirmi yedi olacak. Kök yirmi yedi dokuz kere üçten üç kök üç yapar. Diğerlerini yerleştirebilir miyiz bu şekilde? Bakın burada bir tane sarı, şurada bir tane sarı, şurada da bir tane yeşil olmuş olur. Evet, bakın şunu yerleştirmiş oluruz böyle. Kök on sekiz. Bu da gitti. Kök otuz ikiyi zaten buraya yerleştirmiştik ve burada kök kırk sekiz kalıyor. Bakın şurada iki tane yeşil. Güzel. Yerleşti. O zaman bunların çarpımına bakalım. üç kök üç, kök beş ve beş kök üç. üç ile beşin çarpımı on beş. Kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuzdan üç ve burada bir beşimiz var kök olarak. on beş ile üçün çarpımından da kırk beş kök beş olarak doğru cevabımızı D şıkkında görüyoruz. sekizinci soruda geometrik ortalamanın formülü verilmiş bize. Nasıl yapıyorduk? İki sayıyı çarpıp kökünü alıyoruz. Yukarıda verilen üç adet kartın üzerine kareköklü sayılar yazılmış fakat sarı renkli kartın üzerine kahve döküldüğü için yazılan kareköklü sayı okunmamaktadır. Kök on ikiyi sevmem ben dört çarpı üçten iki kök üç, kök yetmiş beşte sevmem yirmi beş çarpı üçten beş kök üç. Bunları siz de sevmeyin, bu şekilde yazın gençlik. Yeşil ve sarı renkli kartın üzerine yazılan kareköklü sayıların geometrik ortalaması kök on sekiz. Yeşil ve sarı. Bak üç kök iki gelmiş. Yani bana diyor ki iki kök üç ile buradaki atıyorum hani a diyelim ona. Hadi A, A olmasın, karışmasın yukarı. X diyelim. X'i çarpmışız ve bunun kökünü almışız. Sonuçta üç kök iki gelmiş. üçü içeri attığım zaman dokuz, iki ile çarptığım zaman kök içinde on sekiz olacak. Bana diyor ki kök içinde on sekiz yakala. Yani şuradan iki kök üç çarpı x kısmı diyor ki burası on sekiz olsun. Şimdi buranın on sekiz olabilmesi için her iki tarafı iki kök üçe bir bölelim bakalım. on sekizde ikiye böldüğüm zaman dokuz. Kök üçte şöyle yapacağız. Bakın x eşittir dokuz bölü kök üç. Yani kök üç ile çarptığımız zaman, genişletme yaptığımız zaman dokuz kök üç bölü kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuzdan üç yapar. Bunları sadeleşince üç kök üç gelir. Yani şu arkadaş üç kök üçmüş. Bu kadar. Tamam. Mavi renkli kartın üzerine yazan kareköklü sayıların geometrik ortalaması a kök b. Hemen yapalım. üç kök üçte beş kök üçü çarpacağım. Kök alacağım yine. üç kök üç çarpı beş kök üç ve bu kök. üç kere beş on beş. Kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuzdan üç. Kök alıyorum. Kök kırk beş ve a artı b kaçtır demiş. Hemen bakalım. dokuz çarpı beştir. dokuz çarpı beşte üç kök beş yapar. Yani burada a artı b dediğimiz sayı a yerine üç, b yerine de beş dememiz lazım. Yani üç kök beş bulduk ya. A burası, B burası. O zaman üç ile beşin toplamından da sonuç sekiz olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. dokuzuncu soruda aşağıda içlerindeki dosyaların kapladıkları alanlar megabayt cinsinden flash belleklerin altlarına yazılmıştır. Bu flash bellekler aynı bilgisayarın farklı noktalarındaki U S B girişlerine takılarak içlerindeki dosyaların tamamı bilgisayara kopyalanmıştır.
Tablo birde flash belleklerin içlerindeki dosyaların tamamının kopyalama süreleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen flash belleklerden birinin saniyedeki kopyalama hızı değildir? Şimdi deposu kök beş yüz. Bu kadar sürmüş. Niye o kadar sürmüştür? Çünkü hızını öğreneceğiz o zaman. Şimdi kök beş yüz bizim için yüz çarpı beşten on kök beştir. Ve bu beş saniye sürmüş. on kök beşi beşe bölüyorum. Yani bu ne anlama geliyor? iki kök beşmiş hızı. Pembeye baktığımız zaman kök üç yüz doksan iki. Kök üç yüz doksan iki ne yapar? yüz doksan altı çarpı iki demektir bu. Bu da on dört kök iki yapıyor. Evet, on dört kök iki. on dört kök iki, iki kök iki saniyede tamamlanmış. on dört kök ikiyi iki kök ikiye böldüğüm zaman on dört ikiye bölünce burada yedi saniye geldi hız. Tamam. Kök dört yüz otuz iki. Kök dört yüz otuz iki de yüz kırk dört çarpı üçtür. Yani bu ne anlama geliyor? on iki kök üç. Bu da iki kök üç saniyedeymiş. iki kök üçe böldüğüm zaman da bu da altı geldi. Şimdi mavinin hızı altı. Yeşilin hızı iki kök beş. Burada pembenin hızı yedi. E pembe köklü olarak kök kırk dokuz. Bu da köklü olarak kök otuz altı. Bu köklü olarak içe attığım zaman dört kere beşten kök yirmi. Kök yirmi var mı? Var. altı var mı? yedi var mı? Evet var. Ama kök yirmi dört yok. Evet, test altıda son sorudayız. Kenar uzunluğu kök seksen metre olan kare şeklindeki duvar karesel bölümlere ayrılıp bazı kısımları aşağıdaki gibi boyanıyor. Kök seksen sevmem. on altı çarpı beştir bu. Ne yapacağım kök seksen? dört kök beş bir kenar. O zaman şuradaki bir kenarda bir kök beştir. Çünkü her biri eşit bölünmüş. Bunların her biri kök beş olacak. Şimdi tablo birde tüplerin boyayabileceği alanlar ile tüplerin adet fiyatları verilmiştir diyor. Boyama içinde, boyama işinde her tüpten en az bir adet kullanıldığına göre duvarın boya tutarı en az kaç lira olmuştur? Şimdi bir, iki tanesi bir kare yapıyor. İki tanesi bir kare, bir kare, bir kare. Yine bir kare yaptı. Yine bir kare. Şu iki tane üçgen bir kare yapıyor. Bu iki tanesi de bir kare. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kareden oluşuyor. Her bir karenin bir kenarı kök beşti. Kök beş ile kök beşi çarpıyorum ve bunu sekiz ile çarpacağım sonra. Çünkü o kadar kare var. Kök beş ile kök beşi çarpım kök yirmi beşten beş ve sekiz ile beş çarptığım zaman da kırk metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Tamamdır. Şimdi kırk metrekarede mutlaka her birinden birer tane kullanacaksak o zaman birer tane alıyorum. Ne kadar alan gidiyor? iki, bir daha üç, üç daha altı metrekare gitti. Şimdi kırk tane altıya çıkarttım. Ne kadar kaldı? otuz dört metrekare. Şimdi bundan sonra kimden kullanacağız? Çok dikkat edelim.
Birim fiyatlarını eşitlemek için alanlarını aynı yapmayı. altı yapayım. üç ile çarptığım zaman buna üç kutu kullanmam lazım. üç kök beş. Bunun altı metrekare yapmak için altı ile çarpmak lazım. Bunu altı kök beş. Bunu da iki ile çarpmak lazım. iki ile çarptığım zaman da dört kök beş. Hangisi daha uygun? Bak bu arkadaş daha uygun geldi. Değil mi? Birim fiyatı üç kök beşe geldi. Çünkü altı metrekare düşündüğümde mesela bir altı metrekare yer boyadığımı düşündüğümde K tüpünün daha avantajlı olduğunu yani. Her zaman burada en büyük alan boyayan daha avantajlı olacaktır diye bir şey yok. Onu da unutmayın. <clears throat> Ne yaptık? Hepsinin aynı alanda ne kadarlık bir paraya boyanabileceğini öğrendik. Buradan da K tüpü daha uyguna geldi. üç kök beş nerede? dört kök beş nerede? üç kök beş daha uygun. O zaman şimdi şunları siliyorum ve diyorum ki ben, ben bundan sonra full olabildiği kadar ikilikten kullanacağım. otuz dört bölü iki diyorum. on yedi adet daha. Şimdi on yedi adet bundan kullanacağız. Ne kadar oluyor? Bir tane daha başta kullanmıştım. on sekiz. on sekiz tane K'den kullanacağım. Bir tanesi kök beş olduğuna göre on sekiz ile kök beş çarpı on sekiz kök beş. Kime vereceğiz? K için. Bir tane bundan L'den bir kök beş. Tamam. Bir tane de bundan iki kök beş yapar. Bu da M'den yapıyor. Topladığımda on sekiz, iki daha yirmi, bir daha yirmi bir kök beşlik bir harcama olacak. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Evet kıymetli öğrencim, çözümlerimizi tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Sizler için soru çözmekten gerçekten çok keyif alıyorum. Umarım senin için de bu süreç öyle geçiyordur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Çözümlerimizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.